Merhaba, Careerist Academy Podcast'e hoş geldin. Burada tasarım sadece bir beceri değil, bir yaşam biçimi. Ben Selin. Bu bölümde usta-çırak ilişkisini ve ajans deneyiminin bir tasarımcıyı nasıl dönüştürdüğünü konuşacağız. Gerçek hikayeler, gerçek deneyimler, içeriden bilgilerle karşındayız. Hazırsan ajansın kapısı açılıyor. Hadi başlayalım. Usta çırak modeli diyorsunuz ama bu tam olarak ne anlama geliyor? Geleneksel bir eğitimden ne farkı var?
Harika bir soruyla başladık. Usta çırak modeli aslında çok eskiye dayanan ama bugün yeniden altın çağını yaşayan bir öğrenme biçimi. Geleneksel eğitimde öğrenci pasiftir. Dersi dinler, not tutar, sonra bir projede uygulamaya çalışır. Ama usta çırak modelinde sen daha eğitimin ilk haftasından itibaren mutfağa girersin. Gerçek brief hazırsın, usta tasarımcıyla yan yana çalışırsın. Tasarım yaparken bırak nerede hata yaptığını, neden yaptığını da öğrenirsin. Bu bir bilgiyi sadece almak değil, onu hissederek, deneyimleyerek içselleştirmek demek. Ve kalıcılığın sırrı da bu zaten.
Peki ajans deneyimi diyorsunuz ya, bu bir simülasyon mu, gerçekten bir ajans ortamı gibi mi hissediliyor?
Aynen öyle. Biz bu deneyimi tamamen bir ajans gibi kurguladık. Yani sen o derse girdiğinde sadece bir öğrenci olmuyorsun. O andan itibaren junior designer rolüne geçiyorsun. Brief geliyor, deadline belirleniyor, revizeler veriliyor. Tıpkı bir reklam ajansında olduğu gibi. Art Director pozisyonundaki eğitmen seninle birebir ilgileniyor. Bu renk neden buradadır diye soruyor. Tipografi dağıldı, amacını yitirdi diyebiliyor. Yani burada sadece öğrenmiyorsun, iş hayatına alışıyorsun. Bu da senin mezun olduğundan sonra şöyle bir hale getiriyor. Tecrübesizsin ama tecrübeyi simüle ettin. Bu çok büyük bir avantaj.
Bu modelde öğrenciye ne kadar birebir vakit ayrılıyor? Gerçekten her öğrenciyle ilgilenebiliyor musunuz?
Kesinlikle evet. Çünkü bizim sistemimizde eğitmen sayısı sınırlı değil. İlgi süreklidir. Her öğrencinin birebir mentoru var. Öğrenciler isterse her hafta birebir görüşme talep edebiliyor. Canlı derslerde bir konu mu anlaşılmadı? Hemen mentordan destek alıyor. Hatta gecenin bir yarısı, "Hocam bu logo fazla kompleks mi oldu?" diye yazıp cevap alan o kadar çok öğrencimiz var ki. Bu sistemde eğitmen sadece anlatan değil, seninle yürüyen biri.
Ajans mantığıyla öğretmek neden bu kadar fark yaratıyor sizce? Herkes program kullanmayı öğretiyor zaten.
Aynen öyle. Ama mesele sadece program öğretmek değil. Adobe programlarını YouTube'dan da öğrenirsin. Ama bir tasarımın neden yapıldığını, stratejisini, hedef kitleye uygunluğunu, kampanya mantığını YouTube öğretmez. Ajans mantığı şunu kazandırır. Tasarımın bir amacı olacak. İletişim hedefi olacak. Satacaksın, anlatacaksın, etkileyip harekete geçireceksin. Bu fark seni sektörde başarılı kılacak en büyük detay.
Ajans simülasyonunda başarılı olan öğrencilerin ne gibi avantajları oluyor mezuniyet sonrası?
Burada şöyle bir durum oluyor. Mezun olduktan sonra o kişi junior designer değil, ajans görmüş bir tasarımcı olarak başvuruyor.
İşverenin gözünde bu dev bir fark. Hatta portfolyolarını incelediğimizde o kadar profesyonel duran işler var ki bazen bizim bile "bu yürümüş ya" dememiz zor oluyor. Öğrencilerimiz reklam ajanslarından teklif alıyor, freelance işlerle dünyanın her yerinden proje yürütebilecek kadar donanımlı hale geliyorlar. Bu eğitim bir kapı. Ama o kapıyı çalana çalışan olursan ardı sınırsız.
Son olarak bu tarz bir eğitimde öğrencinin alıcı değil, aktif bir üretici haline gelmesi neden bu kadar kritik?
Çünkü yaratıcı meslekler sadece bilgiyle değil, uygulamayla, deneyimle gelişir. Biz burada öğrenciyi bir projenin içine sokuyoruz. Takım çalışması yapıyor, deadline yetiştiriyor, revize alıyor, yeniden tasarlıyor. Bu sadece bir öğrenme değil, profesyonel yönetme pratiği. Ve bu pratiği kazanmak seni piyasada hemen fark edilir yapar. Yani aktif öğrenen biri sektöre hazır bireydir. Diğeri ise daha yolun başındadır. Biz o farkı kapatıyoruz.